Daha dün buradaydık. Ne ara yandı burası ya?
Sırf dükkanı değil gündüz de yakmışlar.
Hiç vakit kaybetmeden harcamışlar adamı. Önce Alper'i susturdular, şimdi de Gündüz'ü.
Gelene bakın.
Al kamerayı, al al. Hadi gir kayda çabuk. Sayın seyirciler, Sanayi Mahallesi'nde çıkan yangını size son dakika haberi olarak aktarmıştık. Şu an olay yerindeyiz. İtfaiyenin yangın söndürme çalışmasından sonra geriye bu simsiyah dükkan kaldı. Olay yeri inceleme ekibi uzun süredir içeride çalışıyor. Ve duyumlarımıza göre içeriden bir kişinin cesedi çıkarıldı.
Alper'i aldık öldü. Gündüz'ü alacaktık o da öldü.
Önce kullandılar sonra susturdular.
Görürsünüz bu işin arkasından Adem'le Servet çıkacak.
Sen geride kal. Ben bir şeyler öğrenmeye çalışacağım.
Mahalledeki herkese konuşun. Kamera kaydı arayın. Kim yakmış bulalım.
Tamam abi.
Mesut abicim nasılsın?
Ne istiyorsun?
Abi bilgi istiyorum. Ne isteyeceğim ya? Kim ölmüş? Kimlik belli mi? Şüpheli var mı? Anlatsana biraz.
Ben bunları bilsem katil de bulurum kızım. Daha bir şey bilmiyoruz, kusura bakma. Hadi. Hadi.
Bedo? Bedo! Ne haber aslanım? Nereye oğlum, dur bir. Bedo! Ne oldu bu çocuğa ya?